Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda a, sevdiğim ne? Abim var. A, şey oynuyor.
Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın nasıl oynuyoruz. Eğer yenersek like atın, eğer yenemezsek hiçbir şey yapmıyor.
Bak arkadaşlar. Adam gitmiş. Bak arkadaşlar. Adam bak kırk beş a, lan yüz on bir a, şey ya kupaya. Adamın öbürkü hesabı bende silinik ama beş bin beş bin altmış beş şeydi kupaydı abim.
Evet arkadaşlar, mı? Babam benim Brawl Stars'ımı sildi. O yüzden yine de yükleyip yükleyip Ali İbrahim'le buluşmaya çalışıyoruz.
Aha. Şimdi giriyoruz. Kaç yaşındasın?
dokuz.
Ben sekiz. üçe giriyorum çünkü. bir, iki, üç. sekiz yaşındayım.
Ben ben beşe gidiyorum oğlum ya.
Bence de. Gerek çünkü.
Hadi oynayalım madem.
Hadi başla.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz.
Evet başlıyor. Gerçekten videoda inan inanmıyor mu? Gel birazdan bak YouTube'dan izleyeceğiz.
Tamam.
Abone olsana kanalıma. Arkadaşlar sizler için de söylüyorum. Kanalıma ve video.
Arkadaşlar şimdi hepimizi bitirecekler bunlar. Görüşürüz bak.
Lan bitirdi. Dur kaç kaç kaç.
Kaçamayacağım abi.
Ağzımıza sıçtı işte. Ama kaç eksi yiyorum ben?
<laughs> Eksik.
Eksiye sıçtım.
<laughs> Evet arkadaşlar ya, Ali İbrahim eksi yiyor ama hiç ben eksi yemedim.
Çünkü az kupa.
Evet, yeni oynadığım için az kupayım. O yüzden.
Bugün girdi daha.
Aynen. Biraz önce Ali İbrahim'den geldiğinden bugün girebildim.
Bir yüz saat falan oldu.
Bir iki üç saat olmadı lan.
Yüz saat oluyor. Şu an gece gece.
Oğlum saati gündüz mü geldiniz?
Gündüzdü. Gündüz geldik ya.
Hı.
Hadi.
Evet arkadaşlar, bakalım bugün yenebileceğiz mi?
Lan.
Ha. Ali İbrahim arkaya gel.
No no no.
Ali İbrahim arkaya gel. Ali İbrahim arkaya gel oğlum ya.
Şimdi gebereceğim ama ben. Şimdi gebereceğim ama ben.
Geberdin.
Ağzımıza sıçtılar yine arkadaşlar.
Bak bak. Bu kez bir şey alacağım. Ama adamlar bir şey diyemeyecek. Alıyorum lan. Ne alayım?
Ee,
Bir sürü karakter var. Bak altlardan bir şey seçiyor. Kromatikler bak kötü.
aynen kötüymüş.
Hangisi? Yok, kromatikler işte iyi. Bu üsttekiler kötü bayağı bak.
Hmm. Hangisini seçeceğini bilmiyorum ama bir tanesini seçelim işte.
Aa, Albayrak olmasın, bir de bu olmasın.
En... Tamam. Search.
Yok o kötü.
<laughs> Evet arkadaşlar, İbrahim onu oynayamıyormuş.
Kötü o.
O yüzden seçmiyoruz. Bence
Bak buna da Sukik. Lu.
biliyorum ya.
Aa, Belle. Yukarıdakileri al.
Bence Edgar al sen. Edgar.
Tamam hadi. Girek.
Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, Ali İbrahim'le aramızda bir şey var. O yüzden çok komik bir şey var aramızda. O yüzden gülüyoruz da.
Hı hı. Sonra neden gülüyorsunuz yazmayın yorumlara. Hadi bakayım. Seni bak bir sürü kişi izleyecek.
Hı?
İnanmıyor mu?
İnanıyorum da.
Aa, proluğuma bak. Proluğa gel.
<laughs>
Aa, adama bak saldırdım da.
Oğlum sen de iyi isabet ettin lan.
Lan. Bana öyle mi diyor?
Ay sana değil, buna hep ıskalıyor.
Hadi bakayım.
Geliyor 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 lan, geliyor lan. Ali İbrahim arkaya geç.
Dur ben adamı öldüreceğim.
Ali İbrahim kıstırdım. <laughs> Kıstım oğlum ben.
Öldürürüm ben.
Kıstım. Uf ya. Tamam. Acaba arkadaşlar kazanabileceğiz mi?
Hadi bakayım.
Evet arkadaşlar, kazanamayacağız gibi gözüküyor ama.
Kesin. Yüzde yüz. Hayır. Al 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 al.
Uy. Selamun aleyküm, adım kelebek. <laughs>
Yüzüne de sözleri al verene. Neydi unuttum.
Evet arkadaşlar, ben saftirik gibi öyle bekliyorum ama Ali İbrahim'in gelmesini bekliyorum ve geldi.
Ben de öldüreceğim.
Gel.
Neyse burada bekle.
Gel.
Ha, gelmeyeceğim ben, gelmeyeceğim.
Gelme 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 git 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 git.
Oh.
Şimdi öleceksin ama. Evet arkadaşlar, Ali İbrahim ağzımıza sıçtılar.
Lan ya. Ya ezildik. Bu ne? Bok olduk. Bak Edgar'ı ben almayayım. Çok kötü oynuyor.
Doğru söylüyorsun.
Buradan birisini alayım.
Belli yani.
Tamam.
Hadi bakalım, ikimizin de tabanca gibi bir şey olsa var ya. Evet arkadaşlar, bakalım bu sefer de yenileceğiz mi? E, yenilirsek de hiçbir şey yapmayın. Daha önce de dediğimiz gibi.
Evet, az önce dedim. Oh.
Arkadaşlar bu neden böyle ki? Hep canımızı götürüyor hep. Böyle giderken.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bak oluştu.
Bizimle buluşmak istiyorsanız ve biz Evet arkadaşlar, nasıl prolum?
Kodumuzu.
Hemen iki dakikada öldürdüm.
Hani ben seni görmedim ki.
Öldürdüm.
Geliyorum ben şimdi. Sen eşeksin. Lan.
Ali İbrahim geri kaç oğlum. Çok kötü vuruyor bu.
Ne kötüsü? Al öldürdüm.
Vurdum. Ben vurdum.
Lan ya.
Ben vurdum. Ben vurdum.
Bütün canını ben vurdum.
Evet arkadaşlar, şimdi Ali İbrahim'le yenmeye çalışıyoruz ama kavga edeceğiz.
Benden uzaklaşma. O şey var. Piper var.
Pazartesi çalışıyorum ben de bir şey olursa ararsın.
Piper çok kötü ya.
Hadi gidiyoruz Ali İbrahim.
Aa, dur video çekiyorum.
Dur değil, hadi on oldu saat.
Sesim bak geliyor herkese.
Hadi hadi oğlum.
Hayır.
Evet arkadaşlar, sadece bir kişi kaldı. Bakalım bunu öldürelim.
Ben de hasta olamadım da.
Ondan sonra videoyu kapatacağız.
Lan orada.
Aa, burada.
Olamadım işte, bir hafta geçti daha.
Öldüm arkadaşlar ben ve Ali İbrahim'i oynamaya çalışıyorum ama bakalım yenebileceğiz mi?
Olayım da. Bir hafta geçti bir kez.
Arkadan bomba geliyor.
İyi olayım diye dua ettim. Denize gittik ya.
Lan.
Tüh ya.
Hadi gel.
Hadi
Yenildik.
Tamam.
arkadaşlar bay bay.
Yok mu senin?